Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Uygar kayıtsızlık, kişinin diğeriyle göz göze gelmekten kaçınması veya onu hiç fark etmemiş gibi davranmasıdır. Kişi bakmadığı, işitmediği ve hepsinden önce çevredekilerin yaptıklarıyla ilgilenmediği havasını verecek bir tavır takınır. Gözlemlemekten kendini alıkoyamayan bakışların karşılaşması ise iletişim kurmaya davettir. İnsanların gözünde görünmez kalma kararlılığından feragat etmeyi gerektirir. Çoğu zaman kalabalık olan sokaklarda sırf bir yerden başka bir yere gitmek bile her şeye dikkatle bakmayı, gözlemlemeyi gerektirir. Bu nedenle göz teması kurulan insanları rahatsız ve tedirgin etmeden gözlemlemek gerekir. Uygar kayıtsızlığın özü de budur. Metnin tamamına baktığımızda uygar kayıtsızlığın ne olduğu ve nasıl olduğu hakkında bilgi verilmiştir. Burada göz göze gelmekten kaçınmak, hiç fark etmemiş gibi davranmaktan bahsedilirken dördüncü cümlede çoğu zaman kalabalık olan sokaklarda sırf bir yerden başka bir yere gitmek bile her şeye dikkatle bakmayı, gözlemlemeyi gerektirir. Bütün metinde görmekten, bakmaktan, kaçınmaktan bahsedilirken dördüncü cümlede her şeye dikkatle bakmaktan ve gözlemlemekten bahsedilmiştir. Bu durumda düşüncenin akışı dördüncü cümlede bozulmuştur. Cevabımız D şıkkıdır.